Merhabalar arkadaşlar, Borsa Öncesi kanalına hoş geldiniz. Mini oyun bildiğiniz gibi ikinci sezonda da var olacak. Şu anda elmas sezondayız. Sadece bir elmas ödül veriyor. Ancak yeni sezonda nasıl bir ödül sistemi olacak henüz bir bilgi paylaşılmadı. Şimdiden pratiğini yapalım derim ben. Hadi gelin başlayalım. Playground kısmına giriyoruz. Mini Games butonuna tıklıyoruz ve Puzzle Game'e giriyoruz. Benimle beraber yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir elmasımızı aldık. Şu an yüksek getirili arkadaşlar için çok bir etkisi yok ama yeni başlayan arkadaşlar için bir miktar etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi ve hamster hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.